Herkese merhaba. 11 E sınıfının hazırlamış olduğu podcast yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hisarlı Ahmet'i tanıtacağız.
Türk Halk Ozanı Hisarlı Ahmet, 13 Temmuz 1908 tarihinde Kütahya Yukarıhisar'da doğdu.
Hisarlı Ahmet küçük yaşlarda babasının yanında kavakçılık yaptı. Sonraki dönemlerinde gençlerin evlerde toplanarak sohbet ettikleri ve eğlendikleri gezek evlerinde üç telli bağlama ile tanıştı.
Dönemin ustaları Çerkezlerin Ethem Efendi ve Dülger'in Hüseyin Ağa'dan dersler aldı. Askere gittiğinde okuma yazma öğrendi ve klarnet çalmaya başladı.
Askerden dönünce Hacer Hanım'la evlenerek dünya evine girdi ve Kütahya'ya taşındı. Bu zaman diliminde babasını kaybetti. Şehir merkezine taşındığı dönemde meslek değiştirdi ve Kütahya'da kahvehane açtı.
Kahvehanesi Aşık Veysel, Aşık Davut Sulari gibi ozanların, Yücel Paşmakçı, Nida Tüfekçi, Özay Gönlüm, Muzaffer Akgün gibi ses ve ses sanatçılarının ve kendisini dinlemeye gelenlerin uğrak yeri oldu. Burada hevesli gençlere ücretsiz ders verdi ve çalışmalarını sürdürdü.
Muzaffer Sarısözen'in misafiri olarak gittiği Ankara Radyosu'nda sazına olan hakimiyeti, alışılmadık üslubu ve sesinin güzelliğiyle dikkat çeken Hisarlı Ahmet, radyoda çalışması için teklif aldı.
Ancak bu teklifi ailevi nedenlerden ötürü kabul etmediğini bilmekteyiz. Hisarlı Ahmet'in çoğu amatörce alınmış kayıtları CD haline getirilmiştir. Geride bıraktığımız yıllar içinde Güray Porselen tarafından Hisarlı Ahmet Yorumu ile Kütahya Türküleri adında bir kitap bastırıldı. Böylece Hisarlı Ahmet'in genç kuşaklara ulaşması sağlandı. Şimdi de size Hisarlı Ahmet ile yapılan bir röportajı dinleteceğiz.
Sayın dinleyiciler, programımızın bugünkü misafir sanatçısı Hisarlı Ahmet İnegöllüoğlu. Şu anda stüdyomuzda bulunuyor. Kendisine soracağımız birkaç soru var. Bize önce kendinizden bahseder misiniz?
Ben 17-18 yaşımdayken kahvelerde sazlar çalınıyormuş. Onlardan ilham alarak ben de bir saz aldım ve çalmaya başladım. Evde, sokakta bu şekilde saz çalma biraz öğrendim.
Ustanız yok yani.
Ustamız bazı türkülerden istifade etmek için ustaların yanında gezdim. Kütahya folkloru, milli Türk, eski Türkler için öğrenmek için ihtiyarlardan biraz fazla düşkün baktım.
Siz kaç yaşındasınız?
Şimdi 60.
Peki Kütahya folkloru çok önemli bir yer tutuyor ve Kütahya Osmanlı İmparatorluğu zamanında zaten en önemli kültür merkezlerimizden birisiydi. Bize Kütahya'nın folkloru hakkında, adetleri hakkında biraz anlatır mısınız?
Kütahya'nın adetlerinden düğünlerden akşamına kalkmak derler, eğlence yaparlar. Sonra bir de tezek gezeriz biz malum. Her mahalleden ikişer üçer kişi tezek gezeriz. Ahbap başında olur, biraz yaşlıca. Bu adama biz bir ata gibi, bir komutan gibi yani ona itaat ederiz. El gelenden, geç gelenden ceza meza keserler. Sonra efendim işte gedekten dışarı laf çıkmaz. Sonra bir gün gedekte çamur atma derler. Hafta başında 15'ten 15'e bir çamur atma yaparız biz gedekte. Bir yan parayla yemekler memekler yapılır. Hatta bir gün bir kadın baklavanın şerbetine döküm diyerekten bulaşık suyunu dökmüş. Tabii buna yemekler yendikten sonra sıra baklavaya geliyor. Bir tane almış birisi, o birinin yüzüne bakmış, o almış, o birinin yüzüne bakmış. Demişler sıvıcık hesabına, sen demişler şu destiyi al, bize tellal çeşmesinden su getir. Yoksa bu baklavasız geçmeyecek demişler. Herif baklava suyu gidiyor. Baklavayı mendille doldurup orada yok ediyorlar. Adam duymasın diyerekten. Ve kadına belki o zamanki usullere belki terk edecek, belki dövecek. O baklavayı yok ediyorlar orada. Tepsiyle sıyırıp tertemiz koyuyorlar. Su geliyor, içiliyor, içiliyor. Birkaç gün sonra kadın tabii aklı başına gelmiş. Kocasını duymadan da istifade ediyor, seviniyor. Ve 5-10 gün geçtikten sonra kocasını ısrar ediyor. Siz diyor o ahbapları bir daha davet edin, ben ziyafet vereceğim diyor. Bu şekilde o şeysine kusurunu telafi ettiriyor.
Geç gelenden veya gelmeyenden
Geç gelenden ceza.
bu cezalar
Bu cezalar zenginler para işlerler. Onlar para almada dayak atarlar. Fakirler dayaktan memnun olurlar. Parası yok. Onu para cezası verirler ki bir daha bu iş yani böyle vuku bulmasın diye.
zengine dayak atarlar, fakirden para alırlar.
Zenginler paralar. Sonra gedekten dışarıya laf çıkaran derhal oradan kovulur. En kötü şey odur. Sonra sazla akordonlar başladı mı ayaklar toparlanır, cigarlar söndürülür, ses seda kesilir, müzik oynarlar.
Bu şekilde dağılacağı vakitte mesela yabancı bir istenmedik bir misafir varsa, yarınki gidecek ev belli olmayacaksa ortaya bir bardak su koyar ev sahibi. Onu mesela bu arkadaş içer. Herkes görür ki yarın Mustafa Enegöllü'de gelecek derler. O arkadaş misafir arkadaş bilmez onu. O eve onu gelmez.
Şimdi mikrofon Hisarlı Ahmet İnegöllüoğlu'nun. Kendisini dinliyoruz.
Feracemi aman ucu sırma bıyıkları burma burma bıyıkları burma burma. Git gölden kal, şimdi durma, al hançeri efe vur boynuna. Saat güçte gel yanıma.
Feracemin aman al yakası terziler vurur makası, terziler vurur makası. Kolu dibinden kopası al hançeri efe vur ben ölüm. Kapınıza kölen olayım.
Hisarlı Ahmet, maddi imkansızlıklara rağmen oğlu Mustafa Hisarlı'nın Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık bölümünü bitirmesini sağlamış ve bununla da gurur duymuştur.
Hisarlı Ahmet, kendisini yaşatacak olan onlarca türkü, oyun havası bırakarak 4 Ocak 1984'te aramızdan ayrıldı. Kütahyalılar vefa örneği göstererek dükkanının bulunduğu caddeye adını verdiler. Kültür Parkı'na büstü konuldu.
Podcast'imizin sonuna geldik. Değerli sanatçımız Hisarlı Ahmet'i rahmetle anıyoruz ve sizlere kendisine ait bir uzun hava ile veda ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Havada durna sesi gelir, kanadı kırma. Ağzı doluyum getir şekerine hurma. Ağzı doluyum getir şekerine hurma. Git güzel karşımda bir denem ağlayıp durma. Aç kapıyı nazlı yarim, ben geliyorum. Aç kapıyı nazlı yarim, ben geliyorum. Burma da burma duman tüter dağın belinde. Okunmaz ek fermanım var düşman elinde. Okunmaz ek fermanım var düşman elinde. Bunu duyandan yanlış yanlış sarhoş halinde. Gönder adayım ben yazayım zülfüm seninle.
Gölde abeyim ben yazayım zülfüm telinle.